Zehirleniyoruz. Kimler, neden, niçin bizi zehirliyor?
Evet. Maalesef yediğimiz, içtiğimiz veya evde kullandığımız diş macunundan sıvı sabuna, şampuana veya bulaşık makinesinde kullanılan ilaçlara, çamaşır makinesi kullanılan her şeyde yavaş yavaş veya yediği, insanların yemiş olduğu abur cubur gıdalardaki kimyasallarla yavaş yavaş zehirleniyor.
Hı hı.
En tehlikeli şey de nedir? Annelerin, babaların çocuklarına sürekli aman dişini fırçalı diye dişlerini zorla fırçalatmaya çalıştıkları diş macunu, çok masum gibi gözüken diş macunu çok çok tehlikeli bir madde içeriyor.
Evet.
Nedir?
Nedir o madde?
Florür veya sodyum florit, florür.
Hı hı. Evet.
Bu sürekli diş macunu kullanan bir çocuğun I Q'su sıfır nokta elli dokuz oranında yavaş yavaş düşüyor.
Hı hı.
Sürekli diş macunu kullananlar zamanla süper zekalı olsa bile çocuk, yani iki üç yaşında diş macunu kullanmaya başlıyor. dokuz on yaşına geldiğinde geri zekalı olabilir. Yani bunu anne baba yapıyor bilinçsizce. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar kendi tutsaklarına, Ruslar kendi tutsakları üzerinde birçok deneyler yapmışlar.
Dişini fırçalatarak. Hı hı.
İnsansız, yani insanlık dışı deneyler.
Evet.
Bu deneyler birçok metotlarla, yöntemlerle insanları zehirleyip öldürmüşler deneyler yapa yapa. Bu deneylerden biri de, yani tutsaklar tabii ki hürriyet istiyor, kurtulmak istiyor, kaçmak istiyor, çaba gösteriyor, çeşit çeşit düşünceler içerisinde.
Evet.
Bunları pasifleştirmek için insanlara sodyum florit içeren sular vermişler. Hitler ve Stalin. Yani Ruslar ve Almanlar tutsaklar üzerinde uluslararası anlaşmalara aykırı olarak deneyler yapmışlar.
Evet.
İnsanları kobay gibi kullanmışlar. Dirençlerini kırmak için tutsakların. Sürekli tutsaklara verdikleri sodyum floritli sular, yani florlu sular,
Hı hı.
birçok insanda yavaş yavaş direncinin kırıldığı, böyle alık alık bakmaya başladıkları, artık direnç göstermedikleri, düşünmedikleri, fikir beyan etmedikleri, böyle koyun gibi insan oldukları gözükmüştür. Zamanla yapılan araştırmalarda floritin, daha sonra Amerika'da bu olaylar oldu.
Almanya İkinci Dünya Savaşı'nı kaybedince bu deneyleri yapan doktorlardan biri de Doktor Dulex Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Orada diyor ki benim çok büyük bir buluşum var. Nedir? Florürün insan üzerindeki etkisi. E, ne işe yarayacak? İnsanları yönetmek istiyorsanız sulara flor katın. O insanlar koyun gibi olur. Düşünemez. Fikir beyan edemez. Robotlaşır. <clears throat> Yer, içer, çalışır, seks yapar. Başka bir şey yok. Yani insani düşünceler yavaş yavaş onda siliniyor. Ya işte hürriyet, hak, hukuk, adalet, barış vesaire insani duygular gidiyor.
Direkt beyne etki ediyor.
Sadece hayvani duygular kalıyor. Zamanla o da gidiyor. <clears throat> Zamanla kişi de Alzheimer, Parkinson, Huntington, kemik erimesi, sinirsel zafiyet, o kadar çok ki buraya yazmıştım, unutmayın. Efendim, bebe <clears throat> kemik erimesi, Alzheimer, damarlarda sertleşme, e, romatizma, yani sayısız sayısız hastalıkları tetikliyor.
Birçok hastalığa neden oluyor.
Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde o kadar çok sanayide, birçok sanayi sektöründe, tekstilde, boyada, nükleerde vesaire vesaire florür madde ortaya çıkıyor ki florit, sodyum florit, bunu çelik tanklarda muhafaza edemiyorlar, çeliği eritiyor. Toprağa gömemiyorlar, içme sularına karışıyor. Denize atamıyorlar, canlıları yok ediyor.
Evet.
C I A, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu F B I, C I A vesaire diyorlar ki ne yapalım? Diş macununa katalım. Herkesi yavaş yavaş hem kontrol edecekler böyle, uyuşturacaklar insanları, insani duygularını işte barıştır, özgürlüktür, hürriyettir, demokrasidir gibi direnç göstermeyecek.
Evet.
İnsanlar koyun gibi olacak. Yiyecek, içecek, çalışacak, seks yapacak, yatıp uyuyacak, televizyonun karşısına böyle bak, alık alık bakacak. Böyle bir toplum.
Yaratmaya çalıştılar.
Ve o günden bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok eyaletinde sulara sodyum florit katılıyor. İngiltere'de de böyle bir teşebbüste bulunmuş birkaç milletvekili. Halk ayaklanıyor. Biliyorlar çünkü sodyum floritin çok çok tehlikeli madde olduğunu, insanları aptallaştırdığını. Çok büyük olaylar olduktan sonra İngiltere buna cesaret edemedi. Sonra Avrupa'da, Japonya'da, Çin'de, Avrupa ülkelerinin çoğunda yasaklandı. Oralarda artık e, sulara sodyum florit katılmadığı gibi macunlara da artık katılmıyor. Diş macununa florit katılmıyor.
Tamamen yasaklandı.
Diş macununa sürekli sodyum florit katarsanız ne olur? Bebeklikten erişkinliğe kadar sürekli diş macunu kullanan insanın beynin yavaş yavaş gider.